Arkadaşlar, arkadaş.
Sayın hanımefendi, Hayrünnisa Gül hanımefendi Çankaya Köşkü'nden veda ederken bir şey söylemişti. Bundan sonra asıl intifadayı ben başlatacağım demişti. Siyaseten önümüzdeki günlerde intifada başlatmayı düşünüyor musunuz? Yoksa siyaseten sadece emekli misiniz bundan sonra?
Çok güzel soru sordun. Bravo. Tebrik ederim seni. Var mı başka soracağınız?
Cevap yok.
Var mı başka bir sorunuz?
Bülent Arınç'a suikast iddiası ile ilgili o günlerde ne düşünmüştünüz? Şu an için düşünceniz nedir? Takipsizlik kararı verildi, devletin en kozmik odalarına girildi.
Sayın Cumhurbaşkanı'ndan ve Sayın Başbakan'la ilgili açıklamalar geldi sizin siyasete dönmeniz konusunda. Bu konuda bir yanıt verecek misiniz?
Yani değil, bu konuda bir düşüncelerimi sizinle paylaşayım. Önce benimle ilgili söylenenler, yazılanlar, bunlar tamamen benim bilgim dışında arkadaşlarla oturup konuşmuşluğumuz veyahut da hani herhangi bir görüşmüşlüğümüz bu konularla ilgili söz konusu değil. Dolayısıyla tamamen benim dışımda gelişen şeyler bunlar. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı sürem bitip Ankara'dan ayrılırken o gün de bu tip sorular sorulmuştu. Yani aktif siyasete katılıp katılmayacağımla ilgili. O günkü söylediklerim bugün için de benim için geçerlidir. Dolayısıyla şu anda böyle bir düşüncem yok. Bunu zaten değişik vesilelerle sorulduğunda da hep söyledim. Şüphesiz ki ben AK Parti'nin kurucusuyum. AK Parti'nin içeride dışarıda milletimize yaptığı çok güzel hizmetleri hep beraber arkadaşlarımızla birlikte hep yaptık. Bundan sonra da bütün birikimimi devletim, milletim, halkım için şüphesiz ki hep vermeye devam edeceğim. Yoksa sadece bütün bunları kendime saklayacak halim yoktur. Ama bunun için sadece siyasetin içerisinde olmak da gerekmiyor. Şimdi arkadaşlar sorumlulukları aldılar, devam ediyorlar. Onların hepsine hep başarılı olmasını istiyorum. Dolayısıyla onların başarısı millete nihayette hizmettir. Ben de yeri geldiğimde şüphesiz ki üstüme düşenleri, görüşlerimi, fikirlerimi hep paylaşarak yardımcı olmaya çalışırım. Ama tekrar söylemek istediğim şey, bu tip sorulara daha önce nasıl cevap verdiysem bugünkü cevabım da o şekilde. Dolayısıyla şu anda siyasetin, aktif siyasetin içerisinde olmayacağım.
Efendim, bir müsaade edebilir miyiz arkadaşlar?